Evet arkadaşlar, nasılsınız bakalım? Ben Tarık Satar. Çalışmalara tam gaz devam ediyorum. Pottinger çekiyorum arkadaşlar merdaneli. Döşeme çekirken buraları. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Erkunt Kudret 105 CRD4 modelinle çekiyorum arkadaşlar. AdBlue'lu Capra motor. Toz duman gidiyor arkadaşlar. Bakın. Çok güzel oluyor. Yapıyoruz bu işi var. Ekeceğim arkadaşlar. Bugün bekleyeceğim yerlensin. Hemen ekeceğim arkadaşlar arkadan. Görüyorsunuz bakın. Çalışmalara tam gaz devam ediyorum. Sizleri seviyorum. Takipte kalın. Videolar geliyor arkadaşlar. Yavaş yavaş. Çalışmalara tam gaz devam. Bayramdan sonra da devam edeceğiz arkadaşlar. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Bakın yapılmış, yapılmamış yer, yapılmış yer. Yapıyoruz bu işi var. Takipte kalın, kanalıma abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum.